Arkadaşlar merhaba. BySarach'la Gladiatus Öğreniyorum serisinin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. 60 level olduk. Önceki videoda söylediğim gibi 60 level olunca İtalya'ya geçiş yapıyoruz. Antik tapınak açıldı. Aynı zamanda antik tapınakta zindan da var. Nekromar'ın zindanı. Boss'a kadar sıkıntı çekmeden geldim. Zindan patronu daha denemedim. Birlikte deneyeceğiz birazdan. Keşifte kültist muhafızı keseceğim. 70 levele kadar keseceğim kültist muhafızını. Hani 5 levelde bir keşif bölgesi değiştirmektense en azından 10 levelde bir değiştirin. Çünkü bonus açılıyor vesaire, zaten 2-3 level kayboluyor o arada bonussuz bir şekilde. Ondan dolayı 10 levelde bir değiştirmek daha mantıklı keşifi. Onun dışında 65 levelde yeni zindan açılıyor. Barbar Köyü'nün zindanı var. Şu an İtalya'da keseceğimiz zindan burası. Eğitimlerime bir göz atalım. Eğitim yine çok yapmadım. Hatta hani 5-10 tane yaptım sanırım sadece. Eğitim yapmayacağım çünkü artık keşifler için yeterli bu eğitim. Bu şekilde eğitimler. Onun dışında itemlere baktığımızda arenam böyle. Hızlı bir şekilde itemleri göstereyim. 7K'ya yakın zırhı var. Kültiste herhangi bir sorun yaşamıyor. Ondan sonra ilk askerime geldiğimde %29 kritiği var. 210 hasar. Şöyle eşyalarını göstereyim hızlıca. Genel anlamda sirk güzel oldu ama hala eksik itemler var. Onları tamamlamaya çalışıyorum. Mesela şunun, şunun, özellikle şunun daha artık bu sirkte işi yok bu itemlerin. İkinci askerime döndüğümde 207 hasar, %34 kritiği var. Bunun kritiği çok güzel olmuş. Silahı çok güzel bunun ya. Şu beden zırhı mesela ne alakada? 30 level zırh takıyoruz. Bunu değiştireceğim en kısa sürede. Zırh bulayım da. Hatta bir sandığa bir ateş yazalım. Belki almışımdır beden zırhı ateş. Yok. Onun dışında bu askerin itemleri de böyle. Normalde şu silahları morlayasım geldi de morlamadım. Altın da var diye bir şunu da bir morlayasım geldi. Üçü de çok güzel silahların.
Üçüncü askerde 198 hasara %31 kritiği var. Şöyle gezelim. Yani şu kalkan ne hala burada. Bundan da kurtulmam lazım. Tanka geldiğimizde tank seçkin mızrakçı kullandım. Niye seçkin mızrakçı kullandım? 75 level mavi çeviklik 240, yani leveline göre sağlam bir mercener, ondan dolayı kullandım. Doğru mu yaptım emin değilim. Nekromar için doğru yapmış olabilirim biraz ama sirk için aslında pek doğru bir hamle de değil denilebilir, emin değilim. Biraz da test etmem lazım bunu. Ondan sonra tankın itemleri bu şekilde. Talit narin nazarlığımı da aldım müzayededen. 6500 zırhı var. %11 bloğu var. Hala dünya item toplayamadım. İyileştirmeciyi komple dizdim. İdare edecek şekilde. Şu iyileştirme değeri 964. Şu iyileştirme değeri belki de 120-130 levele kadar bile idare eder size. Hani belki biraz abartı oldu ama 110 levele kadar kesin idare eder şu iyileştirme değeri. Hani şu iyileştirmeciyle sirkte ölmeden diyeyim. Hani size ekstra fayda sağlar, daha güzel bir iyileştirmeci dizebilirsiniz tabi. Orası ayrı bir durum. Ama şu iyileştirme sizi rakibe karşı öldürmez. Tankınız çok kötü olmadığı sürece. Ondan dolayı şunu bir an önce dizin. Diğer askerlere odaklandığınız süreçte iyileştirmeciden dolayı sıkıntı yaşamayın. Tekrar arada bir dönmek zorunda kalmayın iyileştirmeciye. Askerlerimiz ve itemleri bu şekilde. Hadi gelin hep beraber Nekromar'ı deneyelim. Hiç bilmiyorum, hiç kestiremiyorum yenebileceğiz mi? Hadi deneyelim bakalım. Güzel, buna da tek attık. Zaten dayanamıyorlar. Şimdiye kadar takıldığımız zindan. Bir Nitotep'i sanki birkaç kere denemem gerekmişti. Öyle hatırlıyorum, emin değilim de. Bu askerin olayı, pardon, bu zindanın olayı. Bu iyileştirme önemli bu zindanda öncelikle. Bunun dışında kritik istiyor bu zindan. Çünkü niye bakın, zırhı çok yüksek bu Nekromar'ın.
Zırhı yüksek. Ayrıca toplu hasar atıyor. Ondan dolayı iyileştirmeci önemli. İyileştirmenin yüksek olması önemli Nekromar'da. Ayrıca seçkin mızrakçı kullanmam şu açıdan iyi olabilir. Çevikliği yüksek olduğu için en azından da isabet şansını düşürüyor biraz daha. Hani bu patron için seçkin mızrakçı daha iyi olabilir, daha mantıklı olabilir. Zaten yani hani önceden olsa ekstra taktiklere gerek duyulabilirdi. Hani burada oturup bunu incelerdik vesaire yapardık da. Hani şu an yani ekstra incelenmelik bir durum yok. Gayet normal, sıradan herhangi ekstra bir çaba harcamadan ara ara aldığım itemlerle gayet rahat o boss'u kesebiliyorum zaten. Hani durum buyken gidip üstüne ekstra konuşmanın pek bir anlamı yok o boss için. Gayet normal dizip kesiliyor yani. Hani bu boss'un ekstra bir numarası yok. Bir ileride 78 levelde Zagraş açılacak. Onu uzun zamandır hiç denemiyorum. Bilmiyorum nasıl bir durumumuz olacak. Bakalım işte onun üzerinde konuşabiliriz mesela. Hani onun dışında pek bir numarası yok. Hani siz böyle hani olması gerekenden çok daha kötüsünü dizmediğiniz sürece sıkıntı yaşamazsınız zaten zindanda. Ki şöyle de bir durum var. Zindanlarda boss'u kesmeniz şart değil. Hatta ben normal oynadığım süreçte hiçbir zaman boss kesmiyorum. Boss kesmeden oynuyorum. Önceki levellerden kastım 100, 190 levelden önce. 90 levelden önceki kısımda boss kesmek için ekstra çaba harcamanız gerekiyor. Ve bunun ekstra bir dönüşü yok. Hani ben boss'tan iki tane mor item alsam bana bir faydası olmayacak onun. O çabamın karşılığını vermeyecek. 90 levelden sonrasında da kesmiyorum ben boss'u. Hani kesebildiğim süreçte de kesmiyorum o boss'u. Niye kesmiyorum derseniz şöyle göstereyim size. Şöyle anlatayım. 102 levele kadar ki olan Extern zindanına kadar hiçbir zindan patronu turuncu item atamaz. Extern ve Alfa Omega, bir de arada bir zindan daha vardı. Onun adını hatırlayamadım şu anda. O 3 zindan boss'u sadece turuncu item atabiliyor. Öncekilerde turuncu item atma ihtimali yok. Patronu turuncu atamaz. Öncekiler atar. Hani zindan patronundan önceki canavarlar atar.
Zindan patronundan önceki canavarlarda turuncu alabilme ihtimalim varken zindan patronunda alabilme ihtimalim yok. Durum buyken ben ne diye gidip o zindan patronunu keseyim? Oyunun saçmalığı aslına bakarsanız ama şu an oyunun durumu bu. Durum buyken de gidip o zindan patronunu kesmek saçmalıktan başka bir şey değil. Örnek veriyorum, binde bir bile olsa turuncu alma ihtimalim varken zindan patronu keserek 102 levelden önceki zindanlar için konuşuyorum. Benim binde bir bile olsa turuncu item alma ihtimalim varken gidip de ben orada zindan patronunu keserek o binde birlik turuncu alma ihtimalimi niye piç edeyim? Bunun anlamı yok yani. Onun dışında şöyle bir durum var. 102 level sonrası için konuşuyorum burada. Ki 102 levelden önce kırmızı item için de aynı şey geçerli. Kırmızı item zaten atamaz. 102 levelden sonrasında da şöyle bir durum var. 102, 112 ve 120'de açılan zindanlar için zindan patronu kırmızı item atabilme ihtimali yok. Atmıyor yani. Yani yok öyle bir şey. Ama zindandaki önceki canavarlar atabiliyor. Durum buyken çok affedersiniz o patronu kesmek salaklıktır. Bir kere kesersin havadiste ismini yazsın diye vesaire, o ayrı bir durum. Onun dışında zindan patronu kesmek anlamsız bir şekilde piç etmek, yani onun şeyi yok. Açıklaması yok. Çok affedersin salaklık yani bu durum. Ondan dolayı zindan patronu kesmeyin. Hani kesmek için ekstra çaba zaten sarf etmeyin. Kesmeniz de şart değil. Bunları bu yüzden bu kadar detaylı açıkladım. Onun dışında bu videoda zaten farklı farklı bir sürü konuya girdik. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Sadece şöyle bir durum var. Ben şu an bu hesabın olduğu serverda 120 levelden yüksek arkadaşlardan saldırı alıyorum. Günde 5 kere <coughs> bana saldırıyorlar. Sizden ricam yorumlardan bir tebrik edin de arkadaşları gurur duysunlar. Yani BySarach'ı yendi ya onlar şu anda. Yorumlarda onları tebrik edelim. Arkadaşları alkışlayalım. Hatta ben de şöyle alkışlayayım buradan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. 65 levelde tekrar görüşmek üzere.